Galatasaray ve Fenerbahçe, Türk futbolunun kalbi bu rekabette atıyor. Tarihte, çok şeyler paylaştıkları halde karşılaştıkları en büyük rakiplerdir. Her iki kulüp de üst sıralarda yer almayı başarırlar ama hep birlikte bir araya geldiklerinde tansiyon yükselir. Birbiri ardına gelen galibiyet ve mağlubiyetler, hakem skandalları, tartışmalı kararlar. Hepsi, Galatasaray ile Fenerbahçe'nin rekabeti için çok anlamlı unsurlardır. Bu belgeselde, yüzyıllık tarihin tozlu sayfalarından günümüzün tartışmalı kararlarına kadar her şeyi masaya yatırıyoruz. İşte, bu efsanevi derbinin tarihi boyunca gerçekleşen ve zaman içinde unutulmayı görmeyen en büyük skandallar. yedi sıfır maçı, Fenerbahçe'nin tarihinde yirmi Mart bin dokuz yüz elli dokuzda Kadıköy'ün on dokuz Mayıs Stadyumunda oynadığı Galatasaray ile karşılaştıkları maç, kulübün tarihinde kaydedilen en yüksek skor farklılığı olarak tarihe geçti. Souness bayrağı, Graeme Souness'in Fenerbahçe'nin bayrakla girişini engellemeye çalışmasıyla sonuçlandı. Olayın gerisinde de iki takımın birbirinden nefret etmesi vardı. sıfır maçı, yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz seksen birde Kadıköy'ün Ali Sami Yen Stadyumunda oynanan maça da Galatasaray, Fenerbahçe'yi altı sıfır yenerek tarihe geçti. İki takımın arasında, her şeyin kavgaya dönüştüğü bir ortamda gerçekleştirildi. Hakem skandalları, derbi maçlarında hakem skandallarına rastlanmaktadır ve maçlar tekrar oynanmasına da neden olur. Bu konuyu derlemeye çalıştık. Futbol, hesaplaşmalar ve tarihe geçen maçlar, Galatasaray ile Fenerbahçe'nin birbirleriyle yaptığı maçların hikayelerini sizler için derledik.